sıfır beş net yapan bütün adaylar Türkçe veya matematikten sıfır beş yani yarım net olan tüm adayların tercih yapma hakkı olacak. Fakat az neti olan da çok yüksek programlara girecek diye bir şey yok burada. Ne kadar çok yüksek neti olursa o kadar yüksek başarı sırası gelecektir. Başarı sırasına göre tercihlerimizi yapacağız. Peki bunu nereden bakıp öğreneceğiz biz? Üniversitelerin, bölümlerin başarı sırasını nereden göreceğiz? Geçen yılki bölümlerin aldığı başarı sıralarını baz alabiliriz. Fakat bu sene yeni açılan bölümler varsa karşısında başarı sırası veya puan yazmayacak. Bunu nereden dikkat edeceğiz? Bizim düşündüğümüz programın benzeri başka üniversitelerdeki programlarla kıyas yapabiliriz. Örneğin Topkapı Üniversitesi'nde açılacak olan elektrik elektronik bölümünün puanı karşısında yazmayacak. Bunu baz alırken farklı üniversite geçen yıl bu bölüme kaç binle öğrenci almış? Ona bakarak kıyaslayabiliriz. Burada göz önünde bulundurmamız gereken şey üniversitelerin birbirlerine yakın değerde olan üniversitelerle kıyas yapabilelim arkadaşlar.